Bu oyunun lose olmasının imkanı yok chat. <laughs> Bak sıkıntıya girmişim ya burada.
Hadi Ferit.
Hmm, tam sikime layık.
Ferit. Ferit.
Amına koyayım lan. yüz otuz vurdum. <laughs> Işığı falan boş ver, az squat çalış abi. Oğlum ne gerek var? Onun hilesi var bak. Bak şu anda mesela götüm yok ya benim bak. Hareketi izleyin. <laughs> Bu abi. Artık var. Gül gül öldük.
Evet.
Hmm. İnanılmaz ya. Amına koyayım bıçakların.
Nasıl bıçak kafasına girdi amına koyayım, nasıl?
Ee, şampuan kaçtığı için gözüm kırmızı olmuş olabilir. Ananın amını kullanıyorum. O yüzden gözlerimi böyle sürüyorum, böyle pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce an ananın amına, sonra burama sürüyorum. O yüzden kırmızı kırmızı oluyor. Ne pis bir ananın amı varsa. Ne güzel kaçtı. Ananı sikeyim. Ay amına koyayım. <laughs> Çok iyi.
Aynen orada. Gökte ne var? Yarrak. Semih. Semih Kero'ya Semih.
Kere kere kere.
Ben burayı kapatıyorum bak ben. Ya abi ben bunu. Senin ben ananı götünden sikeyim.
Black X'e kırk. İyi ki varsın reis. Sen de olmasan karantina geçmeyecek. Geçer be oğlum. Nasıl geçmeyecek? Herkesin yeri doldurulur arkadaşlar. Dol doldurul doldurulur. Doldurulur. Herkesin yeri doldurulur. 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 Herkesin yeri doldurulur. Sen rahat ol. <laughs> Devam ediyorum ya bir de.
Geldim. Çöz çöz çöz.
Dikkat dikkat. Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel, Güzel güzel aldık abi buradan
Kuleyi de aldık mı peki?
Helal
snowball. Bak şimdi geleni bir daha kesiyoruz.
Evet,
Bu ne?
Hadi lan. Amına koydum. Gel gel bak ne yazmış, gel gel.
Harbi ışın kılıcı oldu amına koyayım.
Şu vuruşları dabansa ya ya.
Ferit'e kışkırtma çekiyorsun.
Şaşırmam kanka.
Amına sikeyim.
O var mı, çok iyiymiş amına koyayım.
Çok merak ettim.
Kamera devriliyordu amına koyayım. En iyi funny moments'lardan biri olabilir ya. Ben de like'ladım. bir milyon izlenmiş zaten.
Harbi ışın kılıcı amına koyayım.
<laughs>
O nerede o?
Orası çok iyi ya.
Onu aşağı koymuş.
Harbi ışın kılıcı amına koyayım.
<laughs>